Arkadaşlar merhaba. Bugün bir kutu açılımı yapacağız. Bu BİM'de satılıyordu. Su pompası. Yani basit bir ürün aslında. Düğmeye basıyorsunuz. Suyu içindeki motor sistemiyle akıtıyor. Ama yine de bir almayı düşünenler, almak isteyenler için biz almıştık. Bir şey yapalım dedik. Bakalım, bilgilendirelim almadan önce. Ayrıntılı bir inceleme yapalım diye. Şöyle bir kutuda geliyor. Kutunun açtığınız zaman ürün çıkıyor. Şu an şarjda. Şarjı dolduğu zaman da ışığının nasıl değiştiğini göstermek için bunu video boyunca açıkta tutacağım burada. Ondan sonra şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bilgilendirme kağıdı diyelim. Şöyle bir karton kutusu var. Bir tane de şöyle USB'de telefondan şarj, telefon şarj aletinden şarj etmeniz için bir tane kablo yanında çıkıyor. Bu 1, 2, 3, 4 parçadan oluşan bir set. Kutunun dışını inceleyecek olursak kutunun dışında bize hangi bilgileri veriyor? Bu arada bakın depremde varsa ölçülerini de söyleyeyim size. Biraz da şey olsun. Ciddi bir. Bakın söndü bu arada. Şarjı işte ilk şarjda ben 3 saat, 3,5 saat söylüyor. Çok fazla olsa da 2-2,5 saatte dolmuştu. Şimdi geçişi işte kırmızıdan yeşile mi olacak diye merak ediyordum. Bu anı yakalamaya çalışıyordum. Onun için şarjda tuttum. Şarj da bu şekilde olduğu zaman, dolduğu zaman ışıkların tamamı kendisini kapatıyor. Şimdi şöyle yapayım. Ben konuşurken yine şey yapsın. Çalışırken mavi görüyorsunuz. Çalışırken mavi, şarjdayken kırmızı olarak yanıyor. Şimdi kutularının ölçülerine bakacak olursak 14 santim, 9 santim diyebiliriz ve 9 santim de burası var. 9 santim burası, 8,5 santim filan burası. Böyle bir şeyimiz var. Karton kutumuz var. İşte gördüğünüz üzere damacanaya takılıyor. Bu damacanın üstündeki bende şey var. İadeli olmayanlardan var. Yumuşak 19 litreliklerden var. Onun üstünde bir kapağı olur. Yumuşak kapak. Onu şey yapıyorsunuz. Açtınız mesela. Bunun gireceği şekilde bir delik açıyorsunuz ona. Onun içine takıyorsunuz. O kapakla birlikte kullanıyorsunuz. Burada zaten şeyleri de var. Görselleri de var. Elektronik su pompası. İşte ondan sonra burada micro USB şarj cihazı şeklinde açıklaması var. Ondan sonra buradan devam edelim. İşte 5 wattlık güç değeri. 5 watt, 5 voltsa ne yapıyor? 5 bölü 5'ten 1 amperlik bir akım Değeri var. Çekiyor. 1200 miliamperlik bataryası varmış. Yani 1.2 amper. 1 amperle şarj ettiğimizde bunun ne olacaktır? 1-1,5 saatlik bir şarj süresi oluşacaktır. İşte bir şarjla da 5 tane damacanayı size su olarak aktarıyor arkadaşlar. Üretici firma bilgileri, CE bilgileri falan filan var bu tarafta. Bu tarafta da yine aynı şeyler, benzer şeyler var. BPA free diyor. Yani bu sağlıkla alakalı, içinde kullandığı plastikte kullanılan malzemeyle alakalı bilgiler. Yine bu köşesinde de bir kullanım resmi var. Bunu böyle kenara atalım. Kılavuza gelecek olursak bir tane teknik servisi var. Üretici, bakın bu yine şeye döndü. Kapattı kendini. İşte burada nasıl kullanılacağı ile ilgili işte kapaklarda delik açılacak. Bu tekrar yerine takılacak. Bu yerine takılacak şeklinde şeyleri var. Bilgileri var. İşte ürünün montajı ile ilgili şey var. Ürünün montajında şöyle bir şey var. Durum vardı. Şimdi şu parçada ben bir ilk başta takılmıştım. Onu tam ayrıntılı anlatmamışlar. Şu metal parçanın ucunda plastik parça var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu plastik parçayı ben şey sanmıştım. Hani ürün zedelenmesin diye bu metal çubuk. Ama meğerse bu olduğu yatağa girmesi için, şu yatağa girmesi için bunun böyle birlikte takılması gerekiyor. Plastiği buraya takıyorsunuz. Conta gibi sıkıştırma. Bunu da buraya geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de uzun hortum var. Şimdi onu da mutfakta unuttum. Getireyim bari onu da. Bir saniye. Malzeme listesini sayarken aslında bunları da saymayı unutmuşum. Bunlar şu şekilde çıkıyor. İç hortum. Bu damacanın içine salıyorsunuz bunu. Bu da dış hortum, musluk kısmı. Şuradaki aparat var gördüğünüz üzere. Bunu da buradan böyle takıyorsunuz. Bunu böyle taktınız. Bunu da burada yatağı var. Bunu da buraya takıyorsunuz. Plastik hortumu. Şimdi tabii bunları takmadan önce karton kutudan çıkıyor. Tozlanmış, kirlenmiş olabilir. Bunları normal bir elde yıkıyorsunuz arkadaşlar. Kılavuzda da o şekilde söylüyor zaten. Sonrasında kaynatılmış bir suyu biraz ılımasını bekleyerek 60 derece diye geçiyor kılavuzda. Onu da bir bardağa koyarak sevkini sağlıyorsunuz. Yani bardağın içine ya da bir şeyin içine koydunuz. Buradan boşaltıyorsunuz. İçini de temizlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Kılavuzda anlatacağım başka şeyler İşte garanti, ürünün toplam süresinin 3 yıl olduğu, garanti süresinin 2 yıl olduğu, bir tane servisinin olduğu İstanbul'da. İstanbul'a göndermek gerekecek herhalde. Ondan sonra bu bilgiler mevcut. Ne diyor? Maksimum 5 damacana diyor arkadaşlar. 5,5 santim çapındaki damacana ve şişelerle uyumludur diye söylüyor. Siz de damacanıza göre bunun tercihini yapabilirsiniz. Şurada da şeyleri var. Damacana görselleri var. Hangilerine uyumlu olup olmadığı ile ilgili. Ondan sonra onun dışında ilginç uyarılar da var tabii. Paket içeriğinde kılavuz, kablo ve pompanın kendisi var. Ondan sonra ilginçlerden biri yıldırım anında diyor kullanmayın diyor. Yani kılavuz oluşturmak için muhtemelen onu şarjda tutmayın demek istiyorlar ama öyle yazmamışlar. İşte temizliğiyle ilgili bilgiler falan var. Ondan sonra ilk şarj için bir uyarı var burada.
Görüyorsunuz. 5 volt 1 amper adaptörler ile şarj edebilirsiniz. Ürünün ilk şarj dolum süresi ortalama 3,5 saattir diyor. İlk aldığınızda, bizim ilk aldığımızda hiç çalışmamıştı herhalde. Şarjı tamamen boş gibiydi. En azından benden önce hanımlar kullanmıştı. Onlar öyle beyan ettiler. 2,5-3 saatte şey yaptı, doldu. Sonrasında da ben video için kullanıyorum. Daha çok taze yeni bir ürün. Şimdi bunu damacanaya deldiniz, içine attınız. Bu şekilde şarjını da normal evde, herkesin evinde artık zaten şimdi akıllı telefon var. Herhangi birinin şarj aletiyle doldurabiliyorsunuz. Priz uzaktaysa bunu yerinden sökmek istemiyorsanız muhtemelen bir power bank'te de şarj olacaktır. Mesela şöyle yapayım. Şu power bank'e takayım. Bunda şarjı vardır umarım. Bakalım ne yapacak. Şöyle bir boşalttım. Bakın şu an şeye geçti. Kırmızıya geçti. Bir power bank'le de bunu şarj edebilirsiniz damacanadan çıkarmadan. Yakında eğer bir priz yoksa. Ondan sonra ürün şöyle baktığınız zaman gerçekten estetik olarak güzel. Yerli malı ürün olarak geçiyor. Tabii Çin'de üretilmiş ama tasarımı yerli. İşte model numarası falan yazıyor burada. Onun üretici bilgileri var. Geri dönüşümlüdür yazıyor. Estetik bir ürün. İşte bastığınız zaman basıyorsunuz, pompalamaya başlıyor. Basıyorsunuz, pompalamayı kesiyor. Yani bastığınız sürece başında da beklemek zorunda değilsiniz. Başka sıvıların tahliyesinde de belki kullanılabilir ama her sıvı su yoğunluğunda olmayabilir. Motoru zorlayabilir. Şu an içini açmak istemiyorum. Açmak istesem şurada iki tane yerde vidasını gözlemledim. Oradan açıp çıkarmam gerekecek galiba. Bir de şey var. Arızalanırsa eğer videoların altına yazarım yorumunu. Bir de ürün inceleme videosu yaparız. İçine sökeriz, parçalarız. Ama mantıken küçük bir on-off devresi, bir tane de pompası var. Onun dışında çok da fazla bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bir de pil ve pil şarj devresi olabilir. Şarjı kestiği için. Ondan sonra oralara şimdi girmeyeceğim. Şimdi şöyle birazdan da kurulumunu yaparız. Bastım, çalışıyor. Bastım, bitti. Bu şekilde bir çalışma sistemi var. Debisiyle de ilgili şey yapalım. Bakalım 1 litrelik suyu ne kadar sürede harcayacak. Daha doğrusu dolduracak. Şimdi hem montajını yapalım hem denemesini yapalım. Benim damacam şeyi şu şekilde, şu kapakların iç tarafında zaten şurada delinme işareti var. Yumuşatılmış bu bölge. Burayı açıyorsunuz. Bunu tekrar yerine taktık. Ortasını açtıktan sonra işte pompanın da musluk kısmını şu şekilde şuradaki kanalına, şuradaki tıpayla birlikte takıyorsunuz.
Taktık. Sonra bu iç hortumu da buradan altındaki yerine takıyorsunuz. Bunları yıkadım ben bu arada. Videonun başındaki gibi şey değil. O yanlış anlaşılmasın. Bunu da buradan taktık. Sonra hortumu içine salıyoruz. Bunu da buradan sıkıyoruz. Şu şekilde ayarladık. İşte sıcak suyu içinden akıttık. Şöyle bir şeyin içine sıcak suyu koyarsınız 60 derece. Bir kere boşaltırsanız iç sterilizasyonu da yapmış oluyorsunuz. Şimdi şey yapacağız. Bakalım. Bu tam 1 litrelik bir şişe şuraya kadar dolduğu zaman bunu ne kadar sürede dolduracak ona bakalım. Evet arkadaşlar, bir ürünü de bu şekilde anlatmış olduk. Umarım bir faydası olur sizlere de. Alanlara hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.